Safra kesesi derim. Diyor ki insanların safra kesesi ameliyatla alınıyor. İnsanlar diyor ki doktor almasını söyledi. Ben de ameliyat oldum, aldırdım. Bunun bir bu bir çözüm mü be öncelikle? Güldü, güldüğünüze göre evet.
Peki ben sana soruyorum. Şimdi ha hocaya soralım.
Ameliyatla. Heh.
Hoca şimdi bir arabada otuz organ var. Şanzıman olmasa araba gider mi?
Kesinlikle ben zararlı görüyorum.
Tek, tekerin biri
Apandisit bile Rabbim boşuna yaratmamıştır.
Evet.
yaratmamış. Şimdi adam hocam doktor al dedi, aldık. Bu lüzumsuz organ. Peki diyorum arabanın bir tekerini alsak. Bak basit.
Ama taş üretiyor hocam nasıl?
Hocam basit diyorum ya. Bırak Yasemin, onu çözeceğiz şimdi.
Hı hı.
Arabanın bir tekerini çıkar, o araba gider mi?
Gitmez.
Gitmez tabii.
Ha sen aldın bu.
Safra kesesi taşları için ne önerirsiniz hocam?
Ya hiç okumaya gerek yok, üniversite bitirmeye. Diyorum dört teker.
Hı hı.
E sen şimdi birini aldın. Olur mu ya? Allah haşa malayani bir şey yaratır mı? Efendim ne yapalım? Ya Allah bunun için kainat şifahanesinde yaratmış.
Ne yapalım? Evet.
Keten tohumu yağı, çörek otu yağı. Sık içine limonu, geceleri iç. yirmi bir gün bunu yap. Dördüncü gün çamura döndürecek. Bir de lağman yap bu dolunay gününde.
Şimdi baştan söyleyelim.
Avuç avuç atacaksın.
Keten tohumu yağı.
Yağı, evet.
Kesinlikle.
Sonra,
Çörek otu yağı.
Çörek otu yağı.
Bakın, bakın bu ikisini alın. Sarı kantaron yağı yine aynı şekilde herhangi bir yara çizme mizme yaparsa bunun içine bir fincan, bir fincan bu yağı koyun.
Hı hı. Hı hı.
İçine de yarısı kadar limonu koyun. Dolunay günlerinde aç, mideniz o gün açlık yapın.
Tamam.
Su için, alkali su için, tamam mı?
Hı hı.
Onun düştüğünü göreceksiniz.
Taşların düştüğünü.
Evet ben yet Tamam yirmi bir gün, bu üç günlük oruçlar var ya dolunay on
hayır ama yirmi bir gün dediniz, o nasıl hocam? Evet.
Evet, evet.
dört. Efendimiz diyor bir gün önce bir gün Hristiyanlar yapmış, Museviler yapmış. Bu üç günde bunu için. Bakın göreceksiniz elinize o lağman yaptığınızda ben bugüne kadar bir milyon safra kesesi taşı görmüşümdür.
Ne diyorsunuz?
Buna inanmayan bir doktor varsa Maranki'deki şeylere girsin.
Allah Allah.
Yani safra kesesi taşını düşürüyor hocam ha bu.
Hocam bunlara bıktım ben, konuşa konuşa da Erol hocam sizi tenzih ederim. Yani yaşayacak, görecekler bunu. Efendim diyorlar ki o incecik yerden bu sizi aldatıyor. O incecik yerden. Affedersin, çok özür diliyorum. Allah isterse sular büklüm büküm bükülmez mi? Affedersin, kadın vajinası belli. Çocuk doğuracaksın.
Tabii.
O baş nasıl çıkıyor hocam oradan?
Tabii.
O anda mekanizma ne yapıyor?
Tabii, tabii.
İşte o anda o yağı ve şeyi içtiğin zaman dolunay günü Medcezir bedenden atılma gününde hmm. o zeytinyağı, o limonu, o şey, keten tohumunu gördüğü an o anda bir açılım oluyor ve bedenden bunlar atıldığına şahit. Bakın bir de Yasemin Hanım, siz şimdi bunu öyle soruyorsunuz ki sanki siz Mars'tan geldiniz. Ya bunu dünyanın Amerika'sı, Almanya'sı, Rusya'sı Bütün dünya bununla meşgul ama bizim bilim adamları hiç bunu konuşmuyor. Sağ olsun bana insanlara amel yapıyor diyordu profesör hocalar. O malum iri gazetelerde. Şimdi dört yıldır hepsi diyor ki tek şey kalın bağırsağı temizlemek diyorlar. Kurtuluş burada.